Gregory, mesajını aldım. Neredesin?
Cassie, sıkıştım. Resmin altındaki bir çöküntü çukurundayım.
Roxy Racers'ın altında mı? Roxy Racers'a bayılırım.
Lan bana ne? Gel bul beni ne olur, öleceğim burada.
Tamam Gregory, merak etme. Çıkaracağım seni buradan. Chica, ne oldu sana böyle?
Daşak.
Monty'nin timsah golfüne kadar geldim ve bir Fazwatch buldum.
Harika, benim de Fazwatch'ım var.
Fazwatch mı? İyi gibi duruyor.
Aynen.
İyi, tamam, bay bay.
Beleş maske.
Oh, merhaba.
Lütfen bir maske al.
N- ne bu? Bir faz maske mi? Aa, siktir, acıttı.
Yanlış. Bu aslında bir sanal arttırılmış sinir ağı entegrasyon birimi. Az önce beynine bir çip koydum.
Ne, neden? Kimsin sen?
Ben Helpy. Yardım ediyorum.
Hayır, etmiyorsun.
Bu güvenlik maskesiyle güvenlik düğümlerini düzeltebilir, duvarların içinden yürüyebilirsin ve varlık seni hep bulur.
Vay, duvarlardan geçmek ne havalıymış. Varlık mı?
<laughs> Şimdi elime geçtin. Aha! Şimdi ananı laciverte boy.
Ben bunu takmayacağım galiba.
Aa, beynindeyim.
Ay, çay atmayı kimden öğrendin?
Of, sen hala yolda mısın?
Evet, olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum Gregory. Gondola bindim.
Peki.
Aynen, bayağı havalı. Monty'nin nasıl gruba katıldığını anlatıyor.
Ya bana ne?
Tek başına çalarak başlamış. Sonra Bonnie ona benim basal falan demiş.
Vay be, vardığında söyle.
Bonnie yerine Monty'nin grupta olmasının sebebi bu. Ve Roxy onun saçını kesmiş. O çok şekil. O gondol yerinden çıktı bu arada. <gasps> Roxy, iyi misin?
Hayır, bir fast forklift'in altında kaldım.
Bu çok kötü. Nasıl favorimin başına geldi bu?
Bekle, sesini tanıdım. Sen Cassie'sin, o arkadaşsız kız.
Aynen. Yani sen arkadaşımsın değil mi?
Tabii.
Nasıl gidiyor? Forklift olayını saymazsak.
Bayağı iyi gidiyordu ta ki o Gregory'si go-kartla çarpana dek. Sen nasılsın? Başka arkadaşlar edindin mi?
Ee, Gregory de arkadaşım.
Fena batırmışsın.
Yardım edebileceğim bir şey var mı? Forklift kaldırmak gibi.
Sen Fast Forklift sertifikalı değilsin. Ben öyleyim. Ama ne yazık ki Fast Forklift tarafından ezilmiş bulunmaktayım. Çok ama çok acı içerisindeyim Cassie.
Sanırım ne yapmam gerektiğini biliyorum.
O bir fes silah mı lan?
Gregory, çöküntü çukurundayım. Sen neredesin? Gregory?
Beni kurtardın.
Hayır. Sen Gregory değilsin.
Yo. Öyleyim.
Hayır değilsin.
Tamam ya, Gregory değilim. Şimdi seni öldüreceğim.
Koş Cassie, hemen!
Roxy, geri geldin.
Herhalde geldim. Biz en yakın dostlarız. Ve sen bana çok değerli bir...
Cassie, orada mısın? Ben gerçek Gregory.
Aman tanrım, Gregory.
Şimdi de öleceksin.
Freddy Fazbear's here to rock. Yeah. Chuck E. Cheese can suck my cock, 'cause we're awesome. We're top of the line, yeah, we're awesome. Now it's party time, so come on! Freddy's front stage taking the mic.
All right.
Roxy's looking good all night. I'm the best. Chica shreds and shakes the air. And Monty is also there.
Rock and roll.